Beşiktaş yarı sahasında Nelson, Sacha Boey, Rashica kendini gösterdi. Rashica. Rashica baktı ceza sahasına. Orta geldi, tehlikeli, Barış indirdi. Icardi! Mauro Icardi! Nefis bir gol attı Icardi. Derbide Galatasaray 1-0 önde. Serie A'da Milano derbilerinde attı Inter formasıyla. Süper Lig'e geldi. İstanbul derbisinde Beşiktaş'a attı golünü Mauro Icardi.
45 artı 8'deyiz. Ceza alanı üzeri. Tehlike var. Şut, mükemmel gol. Süper bir gol. Top ağlara gitti. Mame Diouf. Süper bir gol attı gerçekten. İlk yarının son bölümünde. Konyaspor'u umutlandırdı bu golle. İyi bir açıdan gerçekten mükemmel bir gol izledik.
İşaret geldi. Orta Fernando ön direk. Kafa vuruşu savunmadan Güray. Baktı kaleye Güray. Sert bir vuruş ve gol! Güray muhteşem! Süper bir gol attı. 41. dakika 2-2. Olağanüstü bir gol. Harika bir gol. Muhteşem bir gol. Güray sol ayağıyla çivi gibi çaktı. 2-2 oldu. İzliyoruz.
Gedson yüksek bir top ceza sahasına doğru. Şut ve top ağlarda gol! Cenk Tosun! Beşiktaş beraberliği yakaladı derbide. Cenk Tosun. 28. dakika. Cenk Tosun attı golü. Beşiktaş 1-1'lik beraberliği yakaladı. İşte akrobatik bir vuruş Cenk Tosun'dan. Ligdeki 3. golünü attı.